Merhaba millet, Oyun Hepinize hoş geldiniz. Ben Barış.
Başladı.
Lan koş.
Açamıyorum. Aa kılıç.
Aa kılıç.
Gel peşimden gel. O dediğim yere çıkalım. Ya da oradan gitmeyelim, ortada duralım biz.
Alamadım.
Bana bak, bana, arkandayım. Arkana bak.
Tamam aldım hadi.
Gel. Beni görüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam gel peşimden. Geliyorsun değil mi?
Tamam. Bende kılıç var abi.
Abi peşimden hızlı gel.
Tamam koşuyorum. Ölümüne yardırdım şu anda.
Zıplayarak koş. Öleceğiz yoksa. Heh tamam.
Sıçacaklar abi. Tamam.
Al şunu bak, sana zırh veriyorum.
Tamam Allah razı olsun. Neredesin abi?
Aynı yerde duruyorum.
Heh tamam.
Gel.
Tamam.
Aa burada chest var.
Ne, ne var ki içinde?
Al şapka.
Tamam eyvallah. Bir dakika. Tamam. İyiyiz. Chest falan arayam ya. Neredesin? Ha tamam. Of.
Dur bekle abi, ben kıyafetimi giyiyorum. Ha tamam gel. Aç mısın?
Yok. Ha evet biraz açım.
Al şunu ye.
Eyvallah.
Şu eve girelim.
Hadi. Let's go. Orada chest falan vardır ya bakalım.
Ya tepe, benim bildiğim şurada bir tepede chest falan vardı ama başka bir şey bilmiyorum burada var mı? Aa şurada chest var.
Bakalım ne var.
Oo.
Lan lan. İbn herif.
Dur dur sana eşya vereceğim, dur.
İbn herif.
Al bunu. Bunu da al. Bunu da al.
Tamam bir dakika. Tamam yeter. Fazla kalsın. İbn herif.
Tamam devam ediyoruz. Aha burada bir adam var la, gel gel yukarı gel.
İyi. Tamam bir dakika nerede abi?
Aşağıda adam var. Şurada bir yerde de chest vardı.
Abi sen neredesin? Ben çok değişik yerlere girdim.
Bak bak buradayım burada. Dur orada, sen olduğun yerde dur. Ben geliyorum yanına. Gelemiyorum daha doğrusu.
Ben buralarda.
Ha tamam. Geldim geldim yanına geldim. Kıpırdamazsan sevineceğim. Peşin, aa arkandayım.
Ha tamam buradayız.
Gel.
Tamam.
Buradan gidelim. Buranın çıkışı neredeydi abi?
Abi chest falan arayam ya. Benim iğrenç kıyafetim var.
Ya benim çok güzel değil mi? Aslında benim güzel kılıç lazım bize. Abi sessiz ol. Aa orada adam var. Kaç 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 buraya kaç.
Anan satayım.
Kaç kaç binaya gir, binaya.
Tamam binada bir şey yapamıyorlar mı?
Hayır hayır yapıyorlar da yani.
Yapıyorum.
Peşimdesin değil mi?
<laughs> Okey buradayım dostum.
Hafif tırstım ben.
<laughs>
Allah F P S bir düştü ama sonra tekrar düzeldi.
Bende öküz gibi F P S var şu anda.
Abi yüz yetmiş altı falan benim.
Koşamıyorum. Koşamıyorum lan olsun.
Aç mısın?
Bu biraz gene bir açlık var hissediyorum.
Gel.
Tamam.
Al şunu ye.
Abi alacaktım da öküz gibi elmas kıl şey vardı. Demir kılıç vardı. Onu şey yapamadım ya, alamadım. Şerefsiz adam.
Adamın demir kı- şuraya dikkat et, düşme sakın.
Tamam.
Abi buraya nasıl alacağız ya? Bu chest'i nasıl alacağız? Zıplamamız lazım oraya.
Nerede?
Zıplama zıplama sakın. Bırak.
Sıçtık. Sıçtık hadi.
Alma onu, alma ya, bırak. Tehlikeye girmeye değmez. Abi sen biraz da benim önüme geç ya.
Buradayım abi. İbne kamı sikerim lan.
Hayır abi. Seni de görsünler.
Tamam şey. Şu eve bir girelim. Uuu, selam gençler. Bir dakika.
Allah abi içimden geçtin, korktum.
Burada çok değişik şeyler var.
Hmm. Aa chest var oğlum, görmüyor musun? Abi vallahi chest'i görmüyorsun. Al yemek. Allah adam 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 adam. Adam geliyor. Adamı öldüreceğiz, gel.
Tamam.
Abi gel gel. Adam kapıdan girecek şimdi.
Tamam.
Gel gel gel. İt herif camdan bizi izliyor. Nereye kaçtı lan?
Aynen bir dakika dur. Gördüm ben de.
Abi dikkat et. Ölme sakın. Beni yalnız bırakma. Aa gel.
<laughs> Tamam.
Şuradan çıkalım.
Gel. Ana satayım.
Aa adam tepede. İn in in. <laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs> Kaçamıyorum lan olsun.
Aç mısın?
Yok gene idare edecek kadar var bende.
Abi yemek ye, yemek. Açtığın hiç olmasın.
Abi bir şey göremiyorum şu anda.
Abi çık buradan işte. <laughs> Burada bir bok yokmuş. Tepede adam var ya, bizi izliyor. Yukarı çıkamayız ki o varken.
Abi gel sen.
Sen neredesin?
Ben aşağıdayım, bir bok göremiyorum şu anda.
Neredesin abi? Ben seni kaybettim.
Ya abi.
Daha demin tünel vardı yani, oraya girmiştik. Karanlık demiştin. Ha oradaymışsın lan.
<laughs>
Gel. Abi ikinizin de ayakkabısı yok ya.
Böyle kazma kazma dolaşıyoruz ya. Şu anda öküz gibi açım. Ana satayım adam.
Nerede lan?
Arkanda kaç.
Dal dal.
Kaç. Tamam. Tamam dur.
Dalsana abi.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bende lag oldu galiba abi, ben öleceğim sanırım. Lag oldu bende.
Ana satayım bende de lag oldu ya.
Abi herkes dondu bende.
Ben tekrar şey oldum abi. Çıktım.
Niye?
Abi ben beni oyundan attı adam.
Abi ben bende lag oldu şu anda, biz kaldık böyle. Adama vuramıyorum abi. Aa ben de, beni de attı abi.
Abi ben ben de ben bir yere girdim abi şu anda.
Abi ben videoyu bitiriyorum.
Abi bir dakika bir dakika.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi girişimi yapmayayım. Görmesinler şifremi. Neyse, bu bölümde Barış'la birlikte Hunger Games oynadık. Onun kanalının adı da Oyun Delisi.
Evet arkadaşlar.
Bir dahaki bölümde yani bir daha Hunger Games çeker miyiz?
Çekeriz abi. Abi görüşmek üzere arkadaş.
Abi senin ses bok gibi geliyor şu anda bana. Benim internet iyice öldü.
Görüşmek <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize bakın ve.
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.